Başladım videoya. Ee, Liman Mahallesi'ndeki bir dairem için ara beni.
Evet.
Verelim sırt sırta.
Tamam.
Soğuk Arama Günlükleri Part bir. Eskileri zaten açacağım.
Aynen.
Bunlar da bu bir liste olur. <laughs> Ne yapıyorsun?
Aynen.
Evet.
<laughs> Alo.
Alo, merhabalar.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler, buyurun, kimsiniz?
Ben Reality World NASA Gayrimenkul'den Emre Doğan. Kiminle görüşüyorum?
Merhabalar, ben Ahmet.
Ahmet Bey, memnun oldum. Ahmet Bey, müsaitseniz önemli bir konuda çok kısa görüşmek için aramıştım.
Tamam, kısa olsun, çok vaktim yok.
Ahmet Bey, uzmanlık bölgemizde ortamla bölge çalışması yaparken sizin sahibinden satılık brandanızı gördüm. Öncelikle size kolay gelsin. Eminim her gün benim gibi gayrimenkul danışmanları sizi arıyordur.
Evet, çok arıyorlar ya vallahi bir sürü.
Sizi çok iyi anlıyorum. Sizi çok iyi anlıyorum. Ahmet Bey, biz...
Zır zır çalıyor telefonlar.
Ya evet. Ahmet Bey, biz bu bölgenin uzman gayrimenkul danışmanlarıyız. Bu bölgede birçok kiralık ve satılık işlemimiz oldu. Siz de mülkünüzü kısa zamanda doğru fiyatta elden çıkartmak isterseniz size bizzat yardımcı olmak isterim. Ekranda görünen benim cep numaram. Lütfen kaydedin. Herhangi bir desteğe, bilgiye ihtiyaç duyarsanız lütfen beni çekinmeden yedi yirmi dört arayın.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim.
İyi günler, teşekkürler.
Ahmet Bey, kapatmadan önce mülkünüzün ilerleyen günlerde güncel durumunu öğrenmek için sizi arasam rahatsız etmiş olmam değil mi?
Kapatıyorum.
Ben işimi sıkı tutan bir danışmanım. Bu bölgeye de hakimiz. Bu konulara önem veriyorum. İlerleyen günlerde arasam bir sorun olmaz umarım.
Yani arayabilirsin ama cevabım değişmeyecek yani bu konuda. Ben bu arada anlamadım.
Neydi cevabınız?
Senin müşterin mi var yani? Müşterin varsa getir.
Tabii ki, tabii ki.
Ve gelir şey yaparsın, karşıdan alırsın komisyonunu.
Müşterim var ve potansiyel müşterilerimiz de var.
Tamam.
Ama müşterilerimi, yani müşterilerimi de size verdiğim kadar değer veriyorum.
Getir o zaman.
Mülkü yerinde görmeden ve mülk sahibini tanımadan müşterilerime daire ve mülkü sunamam. Bu konuda biraz hassasız.
Yani bölgenin...
Öncelikle sizle görmek, sizle tanışmak, sonra da mülkünüzü yerinde görmek isterim.
Evet.
İsterseniz yarın ya da perşembe günü öğlen on iki veya akşam dört, sizin için hangisi uygunsa sizinle bir buluşup tanışmak isterim.
Tamam.
Perşembe on iki mi yoksa dört mü sizin için daha uygun?
Ya inan vallahi hiç vaktim olmuyor yani. Tanışmak için eğer buluşacaksak dediğim gibi müşterini getir. Paranı onlardan alırsın. Sıkıntı yok yani.
Evet, sizi çok iyi anlıyorum.
Hakkın neyse alırsın.
Evet. Ee, tamam o zaman ben sizi ilerleyen günlerde tekrar mülkün durumu için arasam sorun yok anladığım kadarıyla.
Yo, arayabilirsin. Arayabilirsin.
Tabii. Çok güzel o zaman. Ahmet Bey.
Sağ olun. Ben şey yaparız o zaman.
Görüşmek üzere. Tamam. Eğer herhangi bir desteğe, bilgiye ihtiyaç duyarsanız lütfen beni arayın.
Hadi görüşürüz. Tamam. Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. <laughs>
Kolay gelsin.
Hem ılımlı hem şeydin.
Ama zorlama, beni zorlaman lazım yani.
Biraz daha zorlamam lazımdı.
Evet, güzel. Güzel gittin. Çok beğendiğim yerleri var ama daha da zorlaman lazım. Böyle oynaman lazım aslında böyle.
Değil mi?
Dürtmen lazım aslında.
Evet. Biraz hemen bayrağı çektim gibi.
Şeyi bence güzeldi. on üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Sıra bende.